Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere ilgili Selenium'da bir tarayıcıdaki sesleri nasıl kapatabiliriz, bunu göstereceğiz arkadaşlar. Hemen kodlamamıza geçelim. Bu da argument veriyoruz. Gene options'tan geliyor. İşlem yapacağız. Şimdi add argument değil argument. Şimdi diyeceksiniz ki argument olarak ne veriyoruz? Tabii ki de tire tire mutele neyi? Tire audio. Audio. Sesi mutele arkadaşlar. Örnek olarak bir hemen hızlı bir şekilde açalım. Bir YouTube'a girelim. O gire dursun. Misal youtube.com diyelim. Misal burada bir EbubekirBastama aratalım. Eğitim videolarımın vesairenin olduğu. EbubekirYazilim bulan şu anki kanalımız tabii ki de. EbubekirBastama'da bunlar niye çıkıyorsa. Kullanıcı bunu da izlemiş. Enteresan. Göreceğimiz üzere ses açık olduğu halde ses gelmiyor arkadaşlar. Sesi mutelemiş oluyoruz. Bu şekilde ilgili tarayıcının sesini gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadardı. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayınız. Eğer yararlı bulduysanız bu tür videoları sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar.